Hepiniz Mamacita'ya hoş geldiniz. Bugün size lohusalıkta yaşadığım problemler, aslında problem olmayan ama o zamanlar problemmiş gibi gözüken, şu an komik gelen şeyleri anlatacağım. Eminim hepiniz bunları yaşamışsınızdır. Ben doğum zamanını hep böyle şey diye düşünürdüm. Böyle hani uykumu almış olurum, kahvaltımı yapmış olurum, kahvemi içmiş olurum, o zaman sancım ya da suyum gelir diye düşünüyordum. Saf mısın be kızım sen? Bunu sen belirlemiyorsun yani. Bir cumartesi akşamı saat gece on iki falan böyle biz artık uyuyacağız. Deli gibi de uykum var. Böyle tuvaletim geldi gibi oldu. Tuvalete gittim. Yok. Allah'ım yatıyorum. Tekrar geldi gibi oldu. Gittim yine yok. Bir ağrımaya başladı, böyle belden bir ağrı girdi. Annemleri falan aradım hani doğum sancısı olabilir mi diye. Onlar da dedi ki yok dedi, hani doğum sancısı dedi regl sancısı gibi oluyor. Benim sancılar sıklaşmaya başladı. Artık dedik doktoru arayalım. Doktoru arıyoruz. Doktor açmıyor. Sonra dedim ki hani kalk gidelim yoksa ben evde doğuracağım. Çünkü bayağı sık gelmeye başladı. Tabii ben YouTube'dan sürekli böyle pozitif doğum hikayeleri falan dinledim. Benim de çok pozitif bir doğum hikayem olur falan diye böyle güle oynaya gidiyorum. Bir gittik hastaneye, benim doktor yok, tatilde. Benim zaten direkt moral sıfıra indi. Sancım kesildi, suni sancı verdiler. Zaten zor bir doğumdu, vakumla doğum oldu. Bunu daha sonra başka bir videoda ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Her neyse. Odaya geldik. Rüzgarı getirdiler odaya. Tam uyuyoruz, kapı çalıyor, hemşire geliyor. Beslenme saati. Allah'ım yine tam uyuyoruz, yine hemşire geliyor. O kadar zordu ki o hastanedeki ilk gece. Neyse eve gelince dedim düzelir yani. Bir şekilde uyurum, yemeğimi yerim. Eve geldik, tabii altımda bezle. Yürüyemiyorum, oturamıyorum, dikişler batıyor. Böyle kaykılık kaykılık oturuyorum sürekli. Çocuğu emzirmeye çalışıyorum, oturamadığım için memeyi tutturamıyorum. Allah'ım böyle kabus gibi yaşadıklarım. Yani böyle bana şey diye düşünüyorum ben, böyle vahiy gibi annelik inecek. Canım yavrum benim, ondan sonra her şeyden değerlisi falan. İlk anda böyle düşüneceğimi sanıyordum. Çünkü hep bize böyle empoze ettiler. Ama aslında yok, insan ilk başta kendini düşünüyor. Oturamıyorsun, kalkamıyorsun. Bir yandan çocuğu beslemen lazım, bir yandan kendini yemeklemen lazım. Neyse, kendi acımı saymazsak Lohusalık'ın ilk bir haftası gerçekten en güzel dönem. Bebek gelmiş, mis gibi kokuyor, evde herkes çevrende, pervane olmuşlar sana. Sonra bir hafta sonunda bana bir kafa geldi. Bir uyandım, sanki içime deccal kaçmış gibi. Surat beş karış, herkesi azarlıyorum, durup durup ağlıyorum. Her şeye ağlıyorum ya, bu neden burada değil de burada diye ağlıyorum. Çocuğu neden kucaklarına aldı diye insanları azarlıyorum, buna ağlıyorum. Çünkü o benim çocuğum, kimse kucağına alamaz. Ama saf kızım. Git yat dinlen değil mi? İnsanlar çocuğuna bakıyor ne güzel. Tabii o zamanlar bunu düşünemiyorsun. Yaşayanlar anlar.
Hep böyle şey diyorlardı, hani çocuğun uyurken sen de uyu falan. E ben çocuk uyuyor, uyuyamıyorum. Böyle sanki biri kucağına alacak da çocuğu öpecekmiş gibi geliyor. Ya kim niye öpsün senin çocuğunu, değil mi yani? Bunu tabii anlatamıyorsun kendine. Neyse, ondan sonra ben birden böyle çıldırmaya başlıyorum. Evdeki herkesi kovuyorum. Ya manyak gibi bir şey oldum. Böyle eşim dedi ki hani sen, sana ne oldu, sen böyle değilsin. Neyse herkes beni bir şekilde alttan alıyor falan. Ben lohusalığım benim bayağı bir uzun sürdü. kırk günü geçti yani. Bence zaten lohusalık kırk günde değil. Neyse böyle kırk gün bitti. Annemler eve gitmek istiyor falan. Eşim de diyor ki lohusalığım bitti artık. Kimse beni alttan almıyor. Niye? Tabii alttan alınmadıkça ben daha çok çıldırıyorum. Daha çok ağlıyorum. <clears throat> Sonra üç ay böyle sıkıntılı geçti. Sürekli ağlıyorum. Sürekli çocuk ağlıyor. Zaten kolik bir bebekti. Annemi gönderdik. Sonra gerisi geriye geri çağırdık. Çünkü yapamadık. Çünkü gece sık sık uyanıyor. Biz uyanmaya çalışıyoruz. Uyanamıyoruz. Bize artık en son çocuğun ağlamasını duymuyorduk. Sonra üç ay sonunda her şey çok güzeldi. Tabii ben evden kovduklarımdan özür diledim. Bu yaşattıklarımdan dolayı. Çünkü gerçekten deccal gibiydim yani. Kimseyi gözüm görsün istemiyordum. Arkadaşlarım bize geliyordu. Bir saat sonra kaçıyorlardı. Allah'ım diyordum, neden insanlar kaçıyor benden? Şu an düşününce ben de kendimden kaçardım. Ya böyle korku filminden çıkmış gibiydim. Gerçekten tam anlatamıyorum. Yani yaşayan anlar. Özellikle lohusa biriyle yaşayan varsa ne demek istediğimi anlar. Ya böyle nefret ediyordum herkesten. <laughs> Öyle diyeyim. Böyle boğmak falan istiyordum galiba. Ya şu an bakınca evet. Ama herkes benim yaşadığımı yaşadı. Bunu bilmek rahatlatıcı. İşte dediğim gibi çocuğu kimsenin kucağına vermiyorum. Üç, bu arada bu üç ay sonra da devam etti. Kimseye vermek istemiyorum. Böyle çocuğu kucağına alıyorlar, gezdiriyorlar. Ben peşlerine bak tin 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 böyle bakıyorum. Allah'ım bırak değil mi ya, dinlen, ne salak bir kızmışsın sen ya dedim en son kendime. Ya şu an bunu yaşayan arkadaşlarım da aynısını diyorum. Ama tabii ki de onlar da bırakmıyor. Sizin gibi. Neyse üç ay sonra çocuğun uykuları düzene girdi. dört buçuk aylıkken sekiz saat kesintisiz falan uyumaya başladı. Herkes dedi ki kimseye anlatma. Uyuyorsa kimseye söyleme. Ben Reels videoları çektim, videolar yükledim. Herkese ballandıra ballandıra anlatıyorum. Benim çocuğum şöyle uyuyor, böyle uyuyor diye. Sonra biz destekli uykudan desteksiz uykuya geçiş yaptık. Tabii ki de ben bunun videosunu da çektim. Neden çekmeyeyim değil mi? Çünkü nazara inanmıyorum. Derken sekizinci aya giriş yapmamızla birlikte Ve diye her akşam yarım saatte bir, bir saatte bir çocuk uyanmaya başladı. Emzik tutan çocuk emziği bıraktı. Uyuyan çocuk uyumayı bıraktı. Tabii ki de benim psikoloji yine gitti. Bir deccal olma evresine doğru gidiyordum ki sonra dur Asena dedim. Lohusalık bitti artık, seni kimse çekmez. Bence bitmedi. Bu arada hala ben lohusayım. Ama tabii ki de biri çekiyor mu? Kimse çekmiyor beni. Sonra işte uyumuyor çocuk, şey yapıyor. Artık tabii ki de ayaklandı yani. Ayağa kalkıyor, emekliyor, orayı karıştırıyor, burayı karıştırıyor. Kimse bize yardıma gelmek istemiyor. Çocuğu kucağında tutanlar, öpmek isteyenler çocuk yaramazlaşmaya başlayınca kaçtı. Kimse yok. Eşimle ben gece vardiyalı bir şekilde uyutuyoruz, ediyoruz. Şimdi dokuz buçuk ay oldu ve hala uyumuyor. Tabii ki de ben bunları dişi atağa bağlıyorum. Kesinlikle nazar değil diyorum ama siz siz olun, kimseye anlatmayın. Bu haftalık bu kadar. Sizin de böyle anılarınız varsa komik, trajikomik, o zamanlar kötü gibi gözüküp şu an güldüğünüz, yorumlarda yazarsanız bir sonraki haftamızın konusu onlar olabilir. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.